Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli severler, 19 Ağustos Salı günü Kocaeli'de yarışacak safkanlardan bazılarının idman görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 2 numaralı Great Design Galip Kılıç'la 638, 400'ünü 24.6 yaptı. 3 numaralı Just Do It İzmir'de Seyhan Demir'le 800'ünü 48.5, 400'ünü 23 yaptı. 4 numaralı Killian İstanbul'da Ufuk Bilik'le Kenter yaptı. 5 numaralı Little Boss içteki safkan Bromance dışta. Gökhan İrem Bodur'la İzmir'de çalıştı. 637.6, 400'ünü 25.3 yaptı. 6 numaralı MyJet İstanbul'da Mehmet Ali Koçaslan'la 1200'ünü 1.16.2, 1000'ini 1.02.2, 400'ünü 24.4 yaptı. 7 numaralı Tanyel Efe Korkmaz'la 400'ünü 24.4 yaparak sprintini tamamladı. 10 numaralı Express Wish Okan Akel'le 800'ünü 51, 400'ünü 24.4 yaptı. 11 numaralı Ghost Letters öndeki safkan Dolap Beygiri geride. Fırat Arslan'la çalıştı. 800'ünü 52, 400'ünü 26 yaptı. 13 numaralı Swiss Dancer Soner Hakalmaz'la çalıştı. 1000'ini 1.05, 400'ünü 25 yaptı. 2 numaralı Ruziyim Fırat Arslan'la 1000'ini 1.05, 400'ünü 24.3 yaptı. 3 numaralı Daniska Galip Kılıç'la 637, 400'ünü 24 yaptı.
4 numaralı Koereme Adem Ceylan'la 639.6, 400'ünü 25.4 yaptı. 5 numaralı Shadow of the Night Caner Tepe idaresinde 600'ünü 40.5, 400'ünü 26.5 yaptı. 4 numaralı Galyas Kendi Davut Savla 800'ünü 50.2, 400'ünü 24.6 yaptı. 6 numaralı Best of Rock Ali Arslan'la Kenter yaptı. 7 numaralı Majestic Endeavor iç pistte aprantisiyle İstanbul'da çalıştı. 600'ünü 40.8, 400'ünü 27 yaptı. 1 numaralı Güçlü Efe Davut Sav idaresinde 800'ünü 50.2, 400'ünü 25.2 yaptı. 2 numaralı Billy the Kid İsmail Katı'yla 1000'ini 1.03, 400'ünü 24 yaptı. 3 numaralı Bromance İzmir'de Güven Özdil'le çalıştı. 637.6, 400'ünü 25.3 yaptı. 4 numaralı Dolap Beygiri gerideki safkan Ghost Letters önde. Adem Ceylan'la çalıştı. 851, 400'ünü 25 yaptı. 5 numaralı Gecenin Ateşi İstanbul'da Şeymus Gezginci ile çalıştı. 1000'ini 1.02.8, 400'ünü 24.8 yaptı. 6 numaralı Rico Paşa Caner Tepe idaresinde 638.4, 400'ünü 25 yaptı. 7 numaralı Silver Wing Galip Kılıç idaresinde 1000'ini 1.04.6, 400'ünü 25 yaptı.
8 numaralı The Snake Pit Kadir Aydın'la çalıştı. 800'ünü 52, 400'ünü 26 yaptı. 10 numaralı Black Stocking Apprentice ile İstanbul'da çalıştı. 637,5, 400'ünü 24,5 yaptı. 11 numaralı Canoş Can, Caner Tepe idaresinde 800'ünü 52, 400'ünü 25 yaptı. 13 numaralı Super Peri Abdülmelik Aslan'la çalıştı. 638, 400'ünü 25 yaptı. 1 numaralı Çelik Mavi Nihat Baydan'la 1000'ini 1.10, 400'ünü 28 yaptı. 2 numaralı Dündarzade içerideki safkan İstanbul'da Batuhan Keresteci ile çalıştı. 800'ünü 54.8, 400'ünü 26.8 yaptı. 4 numaralı Le Patron Okan Akel'le 800'ünü 57, 400'ünü 27 yaptı. 1 numaralı Bot a Winner İstanbul'da iç pistte Şahin Dursun idaresinde kenter yaptı. 2 numaralı Felix Perla Ankara'da Erhan Demir'le çalıştı. 850,5, 400'ünü 24.8 yaptı. 3 numaralı Livzara Ankara'da Halil Parıldar'la 639.8, 400'ünü 26.2 yaptı. 4 numaralı Majestic Flow İzmir'de Seyhan Demir'le çalıştı. 1000'ini 1.02.3, 400'ünü 24.7 yaptı. 5 numaralı Mother's Love Mia iç pistte Kadir Demirel'le Ankara'da 400'ünü 25.5 yaparak sprintini tamamladı.
1 numaralı Akgün Ağa İstanbul'da Danyal Kaya ile çalıştı. 600'ünü 41, 400'ünü 26.8 yaptı. 2 numaralı Serpençe İstanbul'da Enes Bozdağ ile çalıştı. 800'ünü 56, 400'ünü 27.2 yaptı. 3 numaralı Baba Tuna Ümit Polat idaresinde 600'ünü 43.4, 400'ünü 28.4 yaptı. Ankara'da çalıştı bu safkan. 4 numaralı Haremli Kız Fırat Arslan'la 400'ünü 28 yaparak sprintini tamamladı. 7 numaralı Tunca Tay içerideki safkan hafta sonu dışarıda. Recep Ketme ile çalıştı. 800'ünü 57, 400'ünü 28 yaptı. 2 numaralı Amerikalı Cengo Efe Korkmaz'la 400'ünü 27 yaparak sprintini tamamladı. 3 numaralı Angel on the Right dıştaki safkan Shine Again içte. Güven Özdil'le İzmir'de çalıştı. 800'ünü 49.5, 400'ünü 23.5 yaptı. 5 numaralı Demir Ahmet İsmail Katı'yla 800'ünü 51, 400'ünü 24.8 yaptı. 6 numaralı Iron Lion İzmir'de Ömer Faruk Özen'le çalıştı. 1000'ini 1.02, 400'ünü 24.8 yaptı. 8 numaralı Lord of the Wolf İstanbul'da iç pistte Seçkin Aydoğan idaresinde kenter yaptı. 13 numaralı Peri Perra Ahmet Arslan'la çalıştı. 800'ünü 55, 400'ünü 26 yaptı. 3 numaralı Asıl Oğul Nihat Baydan'la çalıştı. 600'ünü 44.8, 400'ünü 28.6 yaptı.
5 numaralı Öztamer Ankara'da Musa Tuzcu idaresinde 400'ünü 28.3 yaparak sprintini tamamladı. 7 numaralı Kızıl Zeyna Kadir Aydın idaresinde 800'ünü 59, 400'ünü 28 yaptı. 8 numaralı Cenge Bey Mehmet Emin Aydoğdu ile çalıştı. 856.6, 400'ünü 28 yaptı. 9 numaralı Hafta Sonu dışarıdaki safkan Tuncatay içeride. Nihat Baydan'la çalıştı. 800'ünü 57, 400'ünü 28 yaptı. 13 numaralı Bertuhan Fırat Arslan'la 600'ünü 43.2, 400'ünü 28.4 yaptı. 14 numaralı Küçük Galip ortada, Huysuz Kıvılcım önde, Diyarlı Delibaş geride. Caner Tepe idaresinde 800'ünü 56, 400'ünü 26 yaptı. 15 numaralı Nazel Kadir Aydın'la Kenter yaptı. Değerli severler, Kocaeli İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize bol şanslar.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.